Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız.
Belçika Başbakanı Alexander De Croo, Kral Philippe'in istifasını kabul ettiğini duyurarak seçim sonuçları bir hayal kırıklığıdır ve bunun sorumluluğunu üstleniyorum ifadesini kullandı. De Croo, X hesabından Belçika Kralı Philippe'i ziyaretine ilişkin fotoğraflarla birlikte "Kral istifamı kabul etti" mesajı paylaştı. Mevcut hükümetin güncel işlerle ilgilenmeye devam edeceğini, diğer yandan da yeni hükümet için geçiş sürecini yöneteceğini belirten De Croo, seçim sonuçları bir hayal kırıklığıdır ve bunun sorumluluğunu üstleniyorum değerlendirmesi yaptı. De Croo'nun partisi dün düzenlenen Belçika genel seçimlerinde hezimete uğramıştı. 9. sırada gelen parti oy kaybı yaşayarak seçmenlerinden yalnızca %5,4'ünün desteğini alabilmişti. Başbakan dün geceki seçim sonuçları açıklamasında gözyaşlarını tutamamış, 10 Haziran sabahı istifasını sunacağını duyurmuştu. Belçika'da geleneksel olarak her seçim sonrası mevcut başbakan krala istifasını sunuyor. Ancak De Croo'nun seçim hezimeti bunu daha dramatik hale getirmişti. Belçika'da federe bölgenin arasında yaşanan anlaşmazlıklar hemen her seçim sonrasında siyasi krizlere neden oluyor. Ülke 1979 seçimlerinin ardından 107 gün, 1988'de 148 gün, 2007'de 194 gün ve 2019 seçimleri sonrasında 653 gün hükümetsiz olarak bu konuda rekor kırmıştı.